Bir dakika dur. Ben Silkroad Online ekibinden Azra. Özlediğiniz İpek Yolu macerasında ben ve ekibim ile birlikte savaşmaya hazır mısınız? Bu büyük macerada 25 Mayıs 18'de sizleri de aramıza bekliyoruz. Web sitemiz silkroadonline.org adresimize sizleri de bekliyoruz. Web sitemiz silkroadonline.org.
Web sitemize olduk da şimdi eğer ki şu an biraz
Gerçekten mi? Bir dakika dur. Ben Silkroad Online ekibinden Azra. Böyle mi?
bak
Çok canlı söyle çünkü.
Yo.
böyle o aslında böyle tek seferde bayağı
Gaza geldim.
İşte zurnanın zırtı diye. Söyle bakayım Azra'cığım.
Silk Road. Ben Silkroad Online ekibinden Azra.
güzel. Bu kelimeyi bir daha al.
Ben Silkroad, Silkroad, ben Silkroad. Ben Silkroad.
Olacak olacak.
Olacak olacak güzel.
Ben Silkroad. Ben Silkroad Online ekibini. Ben Silkroad Online ekibinden.
Bu oyunun Türkçe ismi yok mu?
İpek yolu.
Tamam, ben İpek yolundan Azra de.
Ha, çekmiyordum.
O da diyecek ki gurbetçi misin sen? Olmaz.
Bir dakika dur.
Heh, evet.
Parmağını birazcık daha aşağı indir. Şu merceğe doğru. Hı.
Heh.
Tam bu açı.
Bu hareket ya.
Tam bu açı.
Aa, gözle kapatmış.
Ağır çekimde kaldır.
Bir dakika. <laughs>
Tamam, tam bu açı, evet.